Merhabalar. Bu videomuzda MedyaLUX.com üzerinden nasıl sipariş verirsiniz bunu inceleyeceğiz. Örneğin Instagram hizmetlerine tıkladınız ve burada takipçi paketleri, beğeni paketleri, yorum paketleri, çekiliş, organik takipçi paketleri, fenomen çekilişleri ve bununla beraber izlenme ve birçok özellik daha eklenecek. Örneğin takipçi paketlerine tıkladınız. 1000 organik takipçi ya da 5000 organik takipçi seçeneklerinden birini almak istiyorsunuz. Diyelim ki 1000 organik takipçiye ihtiyacınız var. İşte detayları okudunuz. Gerçek takipçiler, %100 Türk takipçi, 0-12 saatte tamamlanır, fazladan takipçi gönderilir, 7/24 destek diyor. 7/24 destek konusunda gerçekten iddialıyız. Telefon numaramız, WhatsApp hattımız ve yine sağ altta da canlı desteğimiz sürekli aktif olarak 7/24 sizlerden gelecek talepleri bekler. Şimdi satın ala tıkladım. Profil linkini giriyoruz. Burada dikkat etmeniz gereken unsur profilinizin gizli olmaması gerekiyor. Buradan hemen bunları sallamış bulunuyorum. Tabii ki siz geçerli olarak girmeniz gerekiyor. Aksi takdirde siparişinizin iletilmesi zorlaşacaktır. Çünkü siparişinizin durumu mail adresinize gitmekte. Yani siparişiniz şu an işleme alındı, siparişiniz tamamlandı gibi mail adresinize sürekli mailler gitmekte. Biz yakın zaman içinde telefon numarasına da bildirim göndermeyi planlıyoruz. Devam et dediğimde bakın kupon kodunuz varsa buraya girip uygula dersiniz. Kupon kodunuz yoksa online ödeme ve EFT havale seçenekleri vardır. EFT havale seçeneğinde de online ödeme yani kredi kartı seçeneğinde de biz PayTR ile çalışıyoruz. Ve burada dikkat etmeniz gereken unsur PayTR'nin bir işletim bedeli olmasına rağmen biz bunu size yansıtmıyoruz. 59.90 yani EFT'de yapsanız, online ödemede yapsanız burada 59.90 ödenmesi gereken tutar. Ödemeye geç dediğim zaman bakın girmeniz gereken burada öncelikle taksitli mi, ön ödemeli kartınız mı, puanla mı ödeyeceksiniz, kart puanıyla mı, taksitle mi? Bakın mesela taksit seçeneklerine geldiğinizde de 2 taksitten 12 taksite kadar taksit yapabiliyorsunuz. Tabii ki burada şu dikkatinizi çekmiştir. Taksit seçeneklerinde şirketin yani bankanızın uygulamış olduğu bir vade bulunmaktadır. Bunu eklemektedir. Yoksa bu bizim eklediğimiz bir durum değil. Yani Axess 12 taksitte 7 lira komisyon almış oluyor bu seçenekte. Diğer bankalara da baktığımızda hepsinde aynı olduğunu görüyoruz. 2 taksitle aldığınızda sadece 1,5 liralık bir komisyon ödeniyor. Sonrasında kart üzerindeki ad soyad, kart numarası, kart son kullanma tarihi ve arkasında yer alan güvenlik kodunu giriyorsunuz.
Ödeme yap dediğinizde 3D Security vardır. Yani bankanıza kayıtlı olan telefon numaranıza bir SMS gönderilir. Bu SMS'te yer alan kodu girdiğinizde de ödemeniz tamamlanır. Bu kadar basit. Ondan sonra siparişinizin alındığı sayfasına gelirsiniz. Orada sipariş numaranız yer alır. Sipariş numaranız neden önemlidir ki bu mail adresinize de gönderilir. Sipariş sorgulama kısmından sipariş numaranızı yazarak siparişinizin durumu hakkında bilgi de alabilirsiniz. Bu videoda da MedyaLUX üzerinden nasıl sipariş verilir konusuna değindik. Bundan sonraki videolarımızda da hizmetlerimiz hakkında detaylı bilgi vermeye devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.